Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle kardeşimle video çekiyorum ve kardeşimle ikinci bölümün yani kardeşimle yeni dünya ikinci bölümün yeni bölümle devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kardeşimi trollüyorum arkadaşlar. Yani çok güzel olacak arkadaşlar. Lütfen beğenirsiniz. Arkadaşlar sizler sonra abone olmak ve bildirim açın. Bunları yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi kardeşimin yanına gidiyorum arkadaşlar. Şöyle kardeşimin yanına gideyim. Haberi yok şu an. Hadi gel.
Birlikte duralım ya.
Dur da böyle olsun ki havalı olsun. Ben var ya şuna ben en son ölmüştüm ya. Sen ne yiyorsun lan? Canın kaç? Benim az.
Canım 9.
Oo, benim 5 mi? 5. Şöyle yemek yedim.
Ben
Reklam mı girdi?
Hayır.
Evet. Baya güzel video olacak değil mi?
Evet.
Bu arada ben şunu demeyi unuttum. Arkadaşlardan ne istiyorsun?
Like, abone, bildirimleri aç.
Evet arkadaşlar bunları yani kardeşimin dediklerini yaparsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Allah. Arkadaşlar reklam girdi, hemen geliyor. Evet arkadaşlar kaldığımız yerde devam ediyoruz. Şimdi başlayalım. Şöyle. Şu an iyi oynuyor mu?
Çıkamıyorum.
Bak o tuzak kapısını kapat, bir daha çıkabiliyorsun.
Ha, çıktım.
<laughs> Creeper patladı, çok komik. <laughs>
O kim vuruyor?
Ya bu zombi ne yapıyor oğlum? Küçük zombi zombinin üstüne binmiş. <laughs> Ya oğlum küçük zombi ne yapıyor?
Oğlum küçük zombi ne yapıyor ya?
Ha? Ha?
Ne oldu?
Ne oluyor?
Ne oldu?
Ne oluyor? Kapı kendi kendine açılıp kapanıyor. Sen mi yapıyorsun lan yoksa?
Neyi?
O sen görünmez misin?
Hayır.
Neredesin oğlum?
Oğlum ben niye game moddan eşya alayım? Ulan ev yanıyor!
Ne?
Ben uzaklardayım ama evin yandığını görüyorum. Ulan ev yanıyor, çabuk çabuk koş.
Lan! Aa!
Yağmur yağdı, dur. Yağmurdan sönebilir. Ev yanma.
Sen mi yaktın lan evi?
Oğlum neyi ben niye yakayım oğlum? Yıldırım çarptı.
İyi de oğlum kapı... Lan ne oluyor?
Lan!
Oradaki gözümle gören sen miydin yoksa? Lan? Oğlum kim bana vuruyor?
Ben sana vurmuyorum.
Oğlum evin her tarafı gitti ya. Sönmüyor oğlum, sönmüyor.
Nasıl?
Kesin var ya bu yaptı ha.
Neyi ben yaptım?
Al işte.
Ben yapmadım bir şey.
Şu evin haline bakın ya.
Yanmıyor. Hala yanıyor mu?
Bir iki dakikalık video olmadı da.
Şu an 5 dakika.
Manyak mısın? Üstü kapalı yağmur buraya nasıl gelecek?
<laughs> Söndürsene. O
Oğlum söndürmüyor, sönmüyor, sönmüyor.
sulara dokun dokun. İşte blokları kırmaya çalış.
Ben ne yapabilirim? Ev kendi kendine nasıl kendisi yanıyor?
Oğlum yıldırım mı çarptı?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar bana reklam girdi, hemen geliyorum. Oğlum ne oldu?
Ne diyorsun oğlum?
Ben biraz uzaklara gittim. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Öldü.
Ne? Diyor ki Çınar öldü yazıyor yukarıda.
Sen neredesin?
Oğlum işte neredeyim?
Neredesin oğlum sen?
Dedim sana o kadar video çekmeyeceğim, video gelmeyeceğim diye.
Niye?
Gelmek istemedim.
Neredesin?
Neredeyim? Eski yerdeyim.
Eski mi?
Evet.
Arkadaşlar bir dakika. Kardeşimi bulup hemen geleyim. Evet arkadaşlar, kardeşimi buldum.
Ya ben artık hiçbir video gelmeyeceğim.
Niye? Tamam ya.
Sinirliyim.
Geldim mi?
Telefonda bir şey oluyor. Ev yakıyor. Ben ölüyorum. Niye bu kadar şey oluyor ya? Ben niye bu kadar şanssızım? Bak Cihat, sen mi lava koyuyorsun?
Neyi?
Sen görünmez misin?
Hayır. Ne görünmez oğlum? Benim haberim yok.
Hı? Az önce o lav niye yerde duruyordu? Ay yukarıda duruyordu.
Ne lavı oğlum?
Oğlum lav kendi kendine nasıl geliyor?
<laughs> Nasıl gitti oğlum? Ben bilmiyorum.
Bırak.
Hadi uyu, akşam oldu.
Nerede uyuyacağım ki ben burada nasıl geçeceğim?
Hadi uyu sen.
Uyulmuyor, uyulmuyor, uyulmuyor. Allah'tan yanında yatak var ya.
Tamam uyu. Yatak mı var sende?
Evet. Ha? Oraya kim koydu? Sen mi koydun?
Niye?
Aa ben nasıl gideceğim oradan? Kesin sen yaptın ha.
Niye oğlum?
Sen neredesin şu an?
Ben mi uzaklardayım?
Uzaklarda ne yapıyorsun?
İşte işim çıktı.
Allah'ım sanki başka birisi var yanımızda ya.
Hadi gel uyu uyu. Bir yere koy yatağını uyu.
Oh çok zor buraya gitmek.
Hadi uyu. Sen uyu. Uyu.
Of ya ben bu evi nasıl düştüm? Bende odun yok ki.
Bende vardı.
Buradan mı geçeceğiz? Lan gel lan buraya. Al lan sana. Al lan sana. Oğlum. Oğlum. Benimsin değil mi? Oğlum bana yardım et ya. Çok az canım.
Arkadaşlar reklam yani. Evet tamam.